Evet, bu derste doğal ve beşeri unsurları göreceğiz. Gayet basit. Çevremizde baktığımızda evler, dağlar, yollar, ağaçlar, akarsular, taşıtlar gibi birçok varlık görüyoruz. Bu varlıkları biz ikiye ayırıyoruz. Doğal unsurlar ve beşeri unsurlar olmak üzere. Doğal unsurlar çevremizde kendiliğinden var olan, insan eli değmeden oluşan varlıklar. Buradaki önemli nokta insan eli değmeden oluşması. Eğer insanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla doğayı değiştirerek ortaya çıkardıkları ürüne de beşeri unsur, yani insan eli değen unsurlara da beşeri unsur diyoruz. Genel bir ayrım yapacaksak doğal unsurda insan eli değmiyor, beşeri unsurda insan eli değerek oluşuyor. Gayet gördüğünüz gibi basit. Beşeri unsurlara örnek olarak binalar, yollar, köprüler, tarlalar, barajlar, fabrikalar örnek verilebilir. Doğal unsura da dağ, tepe, akarsu, deniz, göl gibi varlıklar örnek verilebilir. Bunların hepsi insan eli değmeden oluşmuş varlıklar. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Daha anlaşılır olur. Evet, sorularımıza başlayalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi doğal unsurdur demiş. Baktığımızda yarımada, yayla, vadi bunlar insan eli değmeden oluşmuş varlıklar. Köprü ise insan eli değerek, yani insanların yaptığı bir ürün ya da bir varlık olduğu için beşeri unsura giriyor. Doğal olarak 3 tanesi doğal unsur. Sevgilerin köyünde bulunan aşağıdaki nesneler hangisi doğal unsurdur demiş. Baktığımız doğal unsur olması için insan elinin değmediği, yani insan eli değmeden kendiliğinden oluşması önemli. Okul, köprü ve sağlık ocağı insan eli değerek, yani insanların yaptıkları varlıklar, ama dere kendiliğinden oluşmuş ve insan eli değmeden oluşan bir varlık. Yukarıda şiirde geçen kelimeler hangisi doğal unsurdur? Ekim biçtim tarlalarında demet demet, kaval çaldım koyun güttüm yaylalarında, tuza bandım ekmeğimi, kolumu yastık yaptım düzende bayırında. Baktığımızda doğal unsur olan, yani kendiliğinden oluşmuş ve insan eli değmeden oluşan yayla var. Burada tarla, tabi insanlar tarlaları ekiyorlar, biçiyorlar. Doğal olarak aslında tarla beşeri unsura giriyor. Çünkü insan eli değmiş oluyor tarlaya. Yastık, kaval zaten insanların yaptığını tahmin edebilirsiniz. Belki burada tarla biraz yanıltıcı olabilir ama <clears throat> dediğim gibi insan eli değdiği için onu da beşeri unsur kısmına alıyoruz.
Sapanca'da yalnızca gölün çevresinde gezinmedik. Günlerimizi ormanda, dağda geçirdik. Akşamları da dağın yamacında evde kaldık. Yukarıdaki metinde beşeri unsur hangisidir demiş. Yani insan eli değerek oluşan bir varlığı soruyor. Dağ, orman, göl insan eli değmeden oluşmuş varlıklar ama ev insan eli değerek, daha doğrusu insanların yaptıkları bir varlık. Yukarıdakiler hangisi beşeri unsurlara örnek olabilir? Gene insan eli değmiş. Zaten burada açıklamasını da vermiş. İnsanların doğayı değiştirerek ortaya koyduğu ürünlere beşeri unsur denir denmiş. Köprüler, barajlar ve tüneller, bunların üçü de insan eli değerek oluşan varlıklar. Doğal olarak cevabımız 1, 2, 3. Aşağıdakiler hangisi beşeri unsurdur demiş. Yine aynı insan eli değerek oluşan soruyor. Baktığımızda insan eli değerek oluşan varlık beşeri unsur. Akarsuyun üzerindeki baraj çok güzel görünüyordu. Dağın tepesine çıktıkça tüneller azalıyordu. Uçsuz bucaksız ovalar yemyeşildi. Yukarıdaki paragrafta kaç tane doğal unsurdan söz edilmiş? Evet, baktığımızda yani insan eli değmeden oluşan varlıklar akarsu, baraj insan eli değmiş ve bir kere de varlık olması lazım ayrıca. Buradaki mesela güzel görünmek gibi bunlar varlık olmadığı için bunları işaretlemiyoruz yani ya da üstüne düşünmüyoruz beşeri mi doğal mı diye. Dağ gene doğal. Tepe burada dağın tepesinde, yani dağın üzerinden bahsediyor. Burada tek başına tepe değil. Tek başına tepe olsa küçük dağlara biz ya da küçük o tümsekliklere tepe diyoruz. Ama burada dağın tepesinden bahsettiği için buradaki tepe nasıl söyleyeyim? Bunun bir yerinden bahsediyor. Dağın bir yerinden bahsediyor. Doğal olarak bunu şeye almıyoruz, incelemeye almıyoruz. Tüneller gene insan eliyle yapılmış. Uçsuz bucaksız ovalar insan eli değmeden yapılmış. Doğal olarak 3 tane doğal unsurumuz var. Diğerleri ya beşeri unsurlar ya da varlık olmayan kelimeler. Doğal olarak onları dikkate almıyorum. Aşağıda verilen doğal ve beşeri unsur eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Doğal unsur olanlar buradaki baktığımda hepsi doğal unsur dördünde. Ama beşeri unsurlara baktığımda ova beşeri unsur değil. Sıradağ beşeri unsur değil. Çay beşeri unsur değil. Burada dere ve köprü doğru iken diğerleri yanlış. Gene doğal ve beşeri unsur eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye baktığımda doğal unsur yarımada, plato doğal unsur ama tünel ve liman doğal unsur değil. Beşeri unsur kısmına baktığımızda liman doğal unsur değil ve beşeri unsur olanlara bakacaktık. Doruk, yarımada ve plato beşeri unsur değiller. Liman burada beşeri unsur. Baktığımda sadece A şıkkında yarımada ve liman doğru.
Evet, bu dersimizde burada bitti. Gayet basit doğal ve beşeri unsur ayrımı. Buradaki en önemli fark insan elinin değip değmediği, nasıl oluştuğuna bakıyoruz. Eğer insan eli değerek oluştuysa beşeri unsur, insan eli değmeden kendiliğinden oluştuysa doğal unsur diyoruz. Öbür derste görüşürüz. Kendinize dikkat edin.